Bir beslenme sorunu olduğu kesin. Doğru beslenemiyorum yani. Bazı kötü alışkanlıklarım var. Bu video işinin hmm, yardım edeceğini düşünüyorum. Mesela şu gofretle ilgili bir video yaptım. Ne kadar berbat bir şeymiş bu ya. İçeriğine ne kadar kötü olduğunu görünce ye- yemeği bıraktım artık. E, eskiden her gün neredeyse alıp yiyordum yani gofret. O zaman şimdi kahvaltı e, ve öğle akşam neyse yediğim şeyleri önce video hazırlanışını ve yemeği video çekersem bu süreç yavaşla, yavaşlayacak ve e, kötü alışkanlıklardan kurtulacağım gibi geliyor. Çünkü bütün mesele doğaçlama yemek. Zaten yemek dediğimiz şey, yani neden yiyoruz? Bağırsaklarda yaşayan, şekerle beslenen organizmalar var. Bunlar şekerle sarhoş oluyorlar. Yani şeker yemeleri lazım ve ak- aklı kontrol edebiliyorlar. Ondan e, doğaçlama olarak e, yani aklı aradan çıkartıp şekerli şeyler yedirebiliyorlar. Bunu önlemek için e, video çekmeyi düşünüyorum. Yani yavaşlatmayı düşünüyorum bu olayı. Onu deneyeceğim. Bu sabah denedim kahvaltıyla. E, hiçbir faydası olduğunu zannetmiyorum.
Ben de takip ettiğim Ebru'nun Sağlıklı Dünyası sayfası var. Onun beslenme şeklini deneyeceğim.
Neler yediğimi paylaşıyorum ama neler yemiyorum. Paketli gıdalar yemiyorum. Bakliyatla hiç aram yok. Ee, inek sütü ürünlerini tüketmiyorum. Ee, şeker neredeyse hiç kullanmıyorum. Çok sevdiğim çikolata dışında. Ee, ve e, badem ve ceviz dışında da diğer e, kuru yemişleri e, hayatımda pek yer vermiyorum. Çünkü şişkinlik yapıyor. Benim her zaman mottom şu: yerken de sindirirken de aynı rahatlığı hissettiğim yiyecekler.
Şeker yok, bakliyat yok, inek sütüyle yapılmış hiçbir şey yok, peynir, ayran falan, ekmek az ve yavaş yemek, küçük porsiyon. Zaten bu yaştan sonra e, porsiyonların çok küçük olabileceğini düşünüyorum. Bakalım bunu denemeye çalışacağım. Bir faydası olacak mı göreceğiz. Bugünkü kahvaltıda e, bu şekilde onu ekliyorum, paylaşıyorum. Görüldüğü gibi peynir var. E, Cunda sepet peyniri. İsmi güzel ama inek sütünden yapıldığı için yememek daha iyi. İki dilim ekmek var. İki dilim ekmek olmasa da olur. Domates, zeytinyağı.
Aslında bu bile fazla. Yani bu üç lokma yiyip durmak yeter. Bir de çay var. Çay da reflü yapıyor diye e, ve kafein var diye iyi bir şey olmadığı söyleniyor. Ama o da kötü alışkanlık işte. Neyse, videoyla çekerek, video çekerek bakalım bir kötü alışkanlıklardan kurtulabilecek miyim? Bunu deneyeceğim.